I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Warzone Mobile'e gelen güncellemeleri test edeceğiz ve Android'de ne durumda ona da bakacağız. Tabii ki mükemmel maçlar atacağız. Öncelikle altın yağması modu geldi dostlar ve çok oyunculu moda da hakimiyet geldi. Hakimiyette bir elimizi ısıtacağız, daha sonra da altın yağması moduna geçiş yapacağız. Ve Android tarafında ne durumda, kendi Android telefonumdaki deneyimleri size videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. İzlemeye devam edin ve tabii ki videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. En sevdiğim harita geldi ya. Yemin ediyorum var ya, ekstra mutlu oldum. Bak. Demin oradan bana sniperlık yapıyordu. Sen ne diyorsun babuş? Siz ne yapıyorsunuz dayı burada?
Domination.
Oo, oyunun kaplama kalitesi bir değişmiş ha.
All Saber, capture and hold the objectives.
Güzel. Şimdi burada dostlar bölge ele geçirmeye çalışacağız ama bir tabii oyuna alışana kadar bir zaman geçecek.
Charlie secure.
Birkaç kere ölebiliriz.
The lead is ours.
Bu olabilir. Şu A bölgesini bir ele geçirmeye başlayalım.
Securing Alpha.
Gelen var. İlkini aldık, ilkini aldık, güzel.
Securing Bravo.
İlkini aldık, güzel. Ama daha gelen olacaktır. Hadi.
Alpha secure.
Nice, tamamdır. Ben ilk bölgemi ele geçirdim abi. Şimdi B'ye doğru gidiyorum. Oy, kötü beyim. Arkamda adam.
Objective Bravo is compromised.
Orada olmasını beklemiyordum.
Get it back.
<laughs> Elim ayağıma dolaştı amına koyayım, dur.
Secure Bravo.
Gel kanka, gir sen oradan. Tamam, gir.
Bravo secure.
Nice, tamam. Oradan gelen olur. Oradan gelen olur daha.
Securing Alpha.
Oğlum adam dibimde. Adam dibimde.
NANI?
<laughs> Adamın kafasını gördünüz mü?
Securing Charlie.
Dur.
Enemy securing Bravo. Securing Alpha.
Bekle koçum. Bekle koçum.
Objective Bravo is compromised. Get it back.
Bak. Demin oradan bana sniperlık yapıyordu. Sen ne diyorsun babuş?
Secure Bravo.
A'yı ele geçir, seri ele geçir.
Securing Alpha.
Bir çekil yalnız. Bir açılalım şöyle.
UAV ready for
Siz ne yapıyorsunuz dayı burada?
Securing Alpha.
Şu an B'deler.
Enemy securing Charlie. Alpha secure.
Nice, güzel. Eğim kötü, eğim kötü ama taktik güzel. Seri kaç.
Bak fark etmedi. Kaç.
Canım yok. Bana vuranı bulmam lazım.
Ben niye scope açamıyorum ya? Kafama sıkacağım. Eğim kötü, eğim kötü biliyorum, farkındayım. Bomba yedim. Bomba yedim, bomba yedim. Çok doğal abi. Ölmem çok doğal. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Şu B'yi ele geçirmeyi namus borcu.
Ayol ne oluyor?
Hayır, namusla ilgili bir şey söylemedim. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O B bizim için artık bir... Lan B diye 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 başımıza gelmeyen kalmadı. 50 kere öldük, dur. Ben B'yi saldım abi. Ben C'yi ele geçirmeye gidiyorum. Sonuçta Burdur Dağ Komando Okulu'nda askerliğimi yaptım. Warzone ne ki? Nice. Nice. A'ya gidiyorum şu an ama arkam dolu. C'yi alalım ilk. Oy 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 oy, çekil çekil çekil. Çekil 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 abi, kafamız. Senin o atacağın bombayı var ya, senin o attığın bombayı. Abi gözlüğüm düştü. <laughs> C'yi aldık. Tamam, A da tamam. Adam var, adam var, adam var. Lan şarjörünü sikeyim ya. Ne şarjörü şimdi? Şarjörün sırası mı ya? Abi oyunun şu hızlı aksiyonuna gerçekten bayılıyorum ya. Abi kafaya eğim, kafaya eğim. Şuna alış Serdar artık. Kafaya eğim. Aynen bu gibi. Bu gibi kafaya çalışacaksın abicim.
Kes lan FETÖ'cü!
Seninle gelecekler, kafana sıkacaklar böyle. Okey? Kahpe, arkamdan geliyordu ama sesini duydum. Biraz pompalı. Neredesin? Onu vurdum ya. Arkamdan birinin koşturduğuna adım gibi emindim ama onu vurmam lazımdı. Yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Oy, ne diyorsun? Oy, hadi hadi. Nereye gidiyorsun şekerim?
Nereye gidiyorsun lan?
Şuradan gelecek. Oğlum ayak sesi buradaydı. Adama sis attım ama yanlışlıkla. Geliyor. Ay, onu vursaydım var ya. Kendimi tebrik ederdim. Aldık. Altın yağması modu 3 kişi oynanıyormuş. Neymiş abi bu? Toplayabildiğin kadar altın topla, zaman dolduğunda en fazla toplam altına sahip olan tim kazanır. Sınırsız yeniden canlanma. The Finals'a çok benziyor bu. Bu mod gerçekten The Finals'ın oynanış mekaniğini kopyalamışlar mı? Ki zaten Warzone'da bu mod vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi kopyalamışlar demeyeyim. Daha oyunun başlamasına 20 saniye var ama dur, inenlerle bir çatışalım şöyle. Gel buraya gel. En sevdiğim şey erken inenleri vurmak. Biri de beni tabii yani tek ben miyim lan buranın ağası? Güzel, direkt loadout'la başlıyormuşuz lan. Ben hala oyunda herhangi bir şekilde silah kasmadığım, rastgele oynadığım için dostlar, yüksek ihtimal hiçbir zaman güzel bir silahım olmayacak ama altınları olabildiğince toplamaya çalışıyorum. Malzeme kutusunu bir açalım. Gördüm.
Onu bitireceğim.
Enemy UAV active.
Altınlarını almam lazım ama. Çok güzel. 400 bin dolar nakit biriktirmiş. Nasıl vuramadım ben onu ya? Nasıl vuramadım ya? Üzerimde çok fazla nakit var. Şu bizimkilerin yanına doğru yaklaşayım. Çok uzakta kaldım onlardan. Böyle tanıdığınız arkadaşlarınızla falan girebilirseniz harbiden çok daha eğlenceli olur. 2 numara bizim gitti. Şuradan birisi bana sıkıyor ama. Yani üst katımda olduğunu... Abi çok sağlam 2 milyon para toplamış. 2 milyon para toplamış ama bu buraya gelir. Ay gördüm adamı. Onun peşinden gitsem mi ki? Ay. Lan adam dibimdeymiş. <laughs> Oğlum böyle bir ölüm olamaz ya. Yine kaç milyon parayı verdim ya. Ya bak böyle bu oyunu nasıl oynayacaksınız bu modu biliyor musunuz dostlar böyle? En iyi arkadaşınızla 2 veya 3 kişi gireceksiniz. Böyle hardcore oynayacaksınız. 7. olmuşuz. Yani çok leş bir <laughs> oynanıştı ama. Şimdi hemen size bir Android tarafından bahsedeceğim. Ben Android tarafında Xiaomi Mi 10T telefonumdan test edebiliyorum dostlar. Snapdragon 865 chipseti ve 8 GB RAM'i var. Lütfen siz de telefonunuzun işlemcisini ve chipsetini iyice öğrenin. Onun haricinde 8 GB RAM'inin olması, 128 GB depolamasının olması herhangi bir oyunu kaldırmasında doğrudan ve en önemli şekilde etken değildir dostlar. İşlemci yani chipset birimlerini öğreneceksiniz arkadaşlar. Bunu da isterseniz Google'a telefonunuzun modelini yazın. Epey sitesine tıklayın. Orada zaten GPU seçeneklerini, CPU seçeneklerini size ayrıntılı bir şekilde gösteriyor dostlar. Şimdi gelecek olursak oyunu ben şu an hala Android tarafında 60 FPS oynayabildiğimi düşünüyorum ama 50'ye kadar düştüğünü de net bir şekilde size söyleyebilirim. Ve hala görüntü kalitesi anlamında çok iyi bir deneyim yaşadığımı söyleyemiyorum. Ama oyunun ilk çıktığından bugüne gerçekten ciddi oranda fark var. Hatta kaplama kalitelerinin bile daha iyi hale geldiğini söyleyebilirim Android tarafında. Biliyorum Snapdragon 865 kötü bir chipset değil. Eskinin en iyi amiral gemilerinden biri ama dostlar eskidi. Snapdragon 8 Gen 3 çıktı, siz düşünün. Ona rağmen Snapdragon 865 ile mesela ben PUBG 90 FPS, New State'i 90 FPS, Standoff 2, Critical Ops gibi oyunları 120 FPS bir şekilde oynayabiliyorum. Ve bu oyunların optimizasyonu çok güzel. Warzone Mobile'in optimizasyonu kötü olduğu için ve gerçekten oyunun geliştirildiği grafik motoru mobile göre olmadığı için bazı problemler yaşanabiliyor. Gördüğünüz gibi iPad Pro M2'de hiçbir sorun olmadan oynayabiliyorum ama maalesef iPad Pro M2 şu an 40 bin lira, 38 bin lira civarında. Oyun oynamak için telefon alacağınıza iPad Pro alabilirsiniz. Çok daha iyi bir deneyim elde edebilirsiniz. Şu an sizin de izlediğiniz gibi görüntü kalitesi Android tarafında hala giderilmiş değil ve Android tarafında soğutucusuz oyunu kesinlikle oynamayın. Gerçekten telefon çok fazla ısınıyor ve zaten ısındıktan sonra çok deli bir şekilde FPS düşüşleri yaşayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.